Herkese merhaba. Bu videomuzda eğimli araziler üzerine binamızı nasıl oturturuz onu göstermeye çalışacağım. Freehand komutuyla şöyle serbest çizgiler çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunları göz kararı şöyle e, daha sonra bunları göz kararı arazi gibi bu şekilde kodlandırdım. Daha sonra hepsini seçiyoruz. Sandbox eklentisinde yer alan From Contours kısmına tıklıyoruz. Bakın çizgileri bir kontur haline getirdi ve vermiş olduğum eğimde bütün çizgileri birleştirdi. Bir kopyasını alalım. Bu bizim arazimiz olsun. Bu şekilde bir eğimi var. Buradan arazimizi yeşillendirelim. Şimdi binamızı çiziyoruz. Böyle bir binamız olduğunu varsayalım. Bu şekilde getirdim. Binanın AutoCAD ortamında konumunu biliyorsunuz. Yukarıdan baktığınızda tam olarak ayarlayabiliyorsunuz. Fakat burada oturtmak biraz zor olabilir. Bu şekilde binayı arazinin üzerine getirdikten sonra binanın konturunu ve arazimizi seçiyoruz. Daha sonra bizden bir yüzey istiyor. Binamızın yüzeyini tıklıyoruz. Tıkladığımız yüzeyi aynı şekilde bakın araziyi işledi. Burada arazimiz grup, bu çizgilerimiz de parça olarak geldi. Şimdi yapmamız gereken araziye sağ tıklayıp explode demek. Patlattıktan sonra bakın binamızın oturacağı alanı seçiyorum ve burayı delete'le siliyorum. İçeriği boşalttık. Şimdi en düşük kodda burayı tesviye ediyorum. Şu an binamızın oturacağı yüzeyi ayarlamış olduk. Ve artık binamızı buraya getirebiliriz. Bu kısmı göremediğim için klavyeden K harfine basıyorum. Bakın binayı buraya oturttuk. Üst katlara çıkalım. Çıkmalı bir bina olduğunu varsayalım. Tabi buralar koddan dolayı kurtarmıyor. Bu kısma bir çıkma yapalım. Bu kısımları çıkmalı.
Daha sonra bu binaya bir çatı yapalım. Saçakları altmış santim çıkıyorum. Burayı yukarı kopyaladım. Alanı kapattım. Saçakları çıktığım payı siliyorum. Bu yüzeyi seçiyoruz. Buradan yine bin bir bit Pro Tools'unda yer alan otomatik çatı yap eklentisini tıklıyoruz. Buradan çatı eğimi yüzde kırk beş çatılarda yirmi dört derece. Bunları sıfır, sıfır, sıfır yapıyorum. Create Hip Roof diyoruz. Çatıyı otomatik olarak oluşturdu. Daha sonra çatımızı bu şekilde yüzeye oturttuk arkadaşlar. Çatıya da bir renk verelim. Gördüğünüz gibi eğimli arazide binamızı oturttuk. Takipte kalın. Faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.